Hayat Ağacı'ndan herkese merhaba. Eğer sürekli kendinizi yorgun hissediyorsanız bunun sebepleri üzerine oturup kafa yormalısınız. Çünkü kronik yorgunluk çekilir şey değildir ve hayat sevincinizi köreltir. Eğer sürekli olarak kendinizi yorgun ve bitkin hissediyorsanız bunda panikleyecek bir durum da yok. Çünkü yakın zamanda yapılan bir ankete göre mesela Amerikalıların yaklaşık %40'ı aynı durumda. Günümüzde çoğu insan stres, sağlık sorunları, aşırı çalışma ve az dinlenme gibi çeşitli faktörler nedeniyle kronik yorgunluk yaşayabiliyor. Eğer bu sebepleri bilirseniz yaşam şeklinizde ufak değişiklikler yaparak kronik yorgunluk belasından kurtulabilirsiniz. Bu videoda kendini sürekli yorgun ve uykusuz hisseden, gün boyunca minimum enerji ile maksimum sorunla boğuşanlar için ipuçları bulacaksınız. Fiziksel aktiviteyi artırın. Bir dönem televizyonlarda sürekli izlediğimiz ve duyduğumuz bir reklam sloganı vardı. Koşmazsan yorulursun diyordu bu reklamda. Gerçekten de yorgun olduğunuzda fiziksel aktiviteyi artırmak işe yarayan bir yöntemdir. Zaten yorgunluktan bitap durumdayken koşuya gitmek veya başka bir spor yapmak size zor gelebilir. Ancak fiziksel aktivitenin kendinizi daha enerjik hissetmenize yardımcı olabilmesinin birçok nedeni var. Ayrıca uykunuzu iyileştirmeye ve stres seviyelerini düşürmeye de yardımcı olur. Artan enerji seviyelerine katkıda bulunur. Düzenli olarak yapılan egzersizler odaklanmayı artırır ve zihinsel aktiviteyi geliştirir. Beyin de dahil olmak üzere vücudunuzdaki kan akışını artırır. Daha çok sabah saatlerinde yapılan fiziksel aktivitelerin faydalı olduğunu, yatma saatine yakın yapılırsa uykuya dalmayı zorlaştırabileceğini de aklınızdan çıkarmayın. Magnezyum kaynaklarını artırın. Magnezyum, vücutta 300'den fazla farklı biyokimyasal reaksiyonda rol oynayan temel bir mineraldir. Enerji üretimine yardım ettiği gibi normal sinir ve kas fonksiyonunun korunmasına da yardımcı olur ve sağlıklı bir bağışıklık sistemini destekler. Magnezyum açısından zengin yiyecekler tüketmenin uyku kalitesini iyileştirdiği saptanmıştır. Kaliteli bir uyku da zinde uyanmanın anahtarıdır. En iyi magnezyum kaynakları arasında baklagiller, tam tahıllar, fındık, yapraklı yeşillikler ve yüksek oranda kakao içeren koyu çikolatalar sayılabilir. Doğal ışık almaya çalışın. Vücut saatiniz kapalıysa ve çalışmıyorsa kendinizi sürekli yorgun hissedersiniz. Onu harekete geçirmenin en iyi yolu doğal ışık almaktır. Bu yüzden fırsat bulduğunuzda dışarı çıkın ve biraz doğal ışık alın.
Sirkadiyen ritim de denilen ve 24 saatte bir tekrarlanan doğal uyku uyanıklık döngüsü, uyku aktivite düzeylerini ve ruh halini düzenlemeye yardımcı olur. Dolayısıyla vücut saatinizi iyileştirmenin ve sirkadiyen ritminizi ayarlamanın en iyi yolu sabahları vücuda doğal ışık almaktır. Kendinizi yorgun hissettiğinizde dışarı çıkıp temiz hava ve güneş ışığı almak enerji seviyenizde harikalar yaratacaktır. Susuz kalmayın. Gün içinde yeterince su içmek, metabolizmanızı harekete geçirerek kendinizi daha enerjik hissetmenize yardımcı olur. Bu yüzden sabah uyandığınızda güne büyük bir bardak su ile başlamayı alışkanlık haline getirin. Yanınızda sürekli bir şişe su bulundurmayı ihmal etmeyin. Susuzluğu giderecek başka kaynaklar da var. Gün içinde karpuz veya salatalık gibi su içeriği yüksek yiyecekler atıştırmayı da deneyebilirsiniz. Kafeini ve alkolü azaltın. Kronik yorgunluğun temel sebeplerinden biri de aşırı alkol ve kafein tüketimidir. Gün içinde kendinizi dinlenmiş hissetmek için alkol ve kafeini azaltın. Bazı insanlar alkol alınca daha kolay uyuduklarını zannediyor. Bu kısmen doğru olabilir belki ama aynı zamanda uyku döngünüzü bozacağı için uyandığınızda kendinizi halsiz hissedersiniz. Bazı insanlar da sabahları kafein almadan güne başlayamadığını söyler. Bu da kısmen doğru olabilir. Kafein size anında bir destek verir fakat sisteminizden atılması saatler alır. Özellikle akşamları çok fazla kafein almak uykusuzluğa davetiye çıkarmaktır. Stres kaynaklarını azaltın. Stres, yorgunluk ve bitkinliğin başlıca nedenidir. İşle ilgili stresörler ve mali sorunlar yaygın nedenler gibi görünse de aile sorunları, okul çalışmaları ve sağlık endişeleri gibi çeşitli nedenler zamanla stres yoğunluğunuzu arttırabilir. Stres altındaki vücudunuzda hem fiziksel hem de duygusal semptomlar ortaya çıkabilir. Bu sorundan kurtulmak kolay değil elbette. Özellikle büyük şehirlerde yaşıyorsanız sokağa adımınızı attığınız anda stresle baş başa kalıyorsunuz. Fakat yine de strese neden olan şeylerin bir listesini yapmak ve organize bir şekilde bunları yönetmenin yolları üzerine kafa yormak bile stres seviyenizde azalma sağlayacaktır. Öğleden sonra şekerleme yapın. Bilimsel açıdan faydaları olduğu söylenen ve Güney Amerikalıların siesta dediği kısacık gündüz uykusu gece uykusu kadar önemlidir. Gece uykusunu düzenli alan ve gündüzde 15-20 dakika kadar şekerleme yapan insanın vücudu tazelenir, performansı artar, zihinsel yetenekleri hız kazanır. Öğleden sonraları özellikle saat 1 ile 3 arasında fırsat buldukça şekerleme yapmak vücuttaki stres seviyelerini azaltmaya da yardımcı olur. Gün içinde küçük öğünler yiyin.
Gün boyunca çok yağlı, çok şekerli ve çok tuzlu büyük öğünler halinde yemek yiyorsanız gece uykuya dalmakta güçlük çekebilirsiniz. Enerji seviyenizi yüksek tutmak için bu tür gıdaların miktarını azaltmak ve gün içinde daha küçük öğünler veya atıştırmalıklar yemek daha iyi bir alternatiftir. Uykuya dalmayı zorlaştıran önemli nedenlerden biri de yatmadan hemen önce yemek yemektir. Çünkü hazımsızlığa neden olabilir ve uyku düzeninizi bozar. Bu yüzden son öğününüzle uyku zamanınız arasında en az 3 saat olmasına dikkat edin. Yeterli uyku aldığınızdan emin olun. Uzmanlar her yetişkin bireyin 7 ila 9 saat uyumasını tavsiye ediyor. Uyku için yeterince serin, sessiz ve karanlık bir yatak odanız ve tüm gece rahat uyuyabileceğiniz bir yatağınız olmalı. Uyumadan önce diş fırçalamak gibi hijyen aktivitelerini yapıp ılık bir duş almak, ardından kitap okumak sizi uykuya hazırlayabilir. Bu tarz rahatlatıcı aktivitelerle bir akşam rutini oluşturmak iyi bir fikirdir. Aklınızdan çıkarmamanız gereken bir şey de televizyon, tablet ve telefon gibi cihazları uyuduğunuz ortamdan uzak tutmak. İlaçlarınızı gözden geçirin. Bazı kronik hastalıklar da vücutta yorgunluğa neden olabilir. Yaşadığınız aşırı yorgunluk günlük aktivitelerinizi engelleyecek boyutlardaysa ve bunun yanında düzenli kullanmanız gereken bazı ilaçlar varsa bunlar da soruna katkıda bulunabilir. Bu yüzden önceden gözlemlediğiniz her durumu doktorunuza detaylarıyla anlatın. Size en iyi ve en doğru bilgiyi doktorunuz verecektir. Videoyu beğendiyseniz Hayat Ağacı'na abone olmayı, yorum yapmayı, beğen butonuna basmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.